Muhteşem bir şey ya.
Gelmiyor arkadaş.
Vallahi muhteşem bir şey balık ya.
Bir şey kaçırmadınız. Neredeyse oltamızı götürüyordu. <laughs> İple bağlı olduğu halde iki kişi tuttuğumuz halde ortayı zor yakaladık birader. Hadi çocuğum gel artık.
Dev geliyor dev.
Dev geliyor arkadaşlar. Dev. Teknenin rekor balığı bence bu. Bu bir rekor.
Umarım. Benim de rekorum.
Rekor. Sakıp'ın da rekoru galiba, benim de rekorum, teknenin de rekoru. Hala gelmiyor.
Makine yandı.
Makinem bozulacak diye korkuyorum. Başka hiçbir şey için korkmuyorum, yemin ederim. seksen bir metre kaldı, gelmiyor. Kalamam full kapalı bu arada. Hani kalama açık da alıyor zannetmeyin. Kalamam kapalı. Zaten yüz doksan metre kalama aldı. Ben canlı yayına yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sonra geçtim. Artık gerisini siz düşünün. Yaklaşık yarım saat oldu. Biz yarım saattir bu balıkla mücadele ediyoruz. Çok büyük bir balık. Aşırı büyük bir balık. Makineyi biraz dinlendirmem lazım. Oo, makine ateş olmuş.
<laughs>
Makine yanıyor. Kalama yanıyor. Kamış Allah'tan <laughs> henüz kırılmadı. Allah kırdırtmasın.
Kırılırsa denize atlarız artık. Yapacak bir şey yok yani.
yetmiş beş metre kaldı.
Balık bırakılmaz. Gel.
yetmiş beş metre, bakın gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Ellerim ağrıdı artık.
Sakıp hayatının balığı.
Öyle.
Bakın yirmi santim anca geldi. Yarım sant, yarım metre anca geldi. <laughs> Yarım metre anca geldi.
Oo.
Çok büyük. Sakıp sakın bırakma. Şükrü Tokuş hoş geldin. <laughs> Gelmiyor.
Çok büyük bir balık ya. Bu nedir ya? Bluefin olabilir arkadaşlar. Mahi mahi olabilir. Büyük bir torik olabilir. Ama bu balık albakor değil yani. Albakor olsaydı biliyorsunuz yani albakor çok tuttum. Albakorlar şimdiye kadar tek başımayken ikisini aynı anda çekiyordum. Bu balık kesinlikle albakor değil. Vallahi Şükrü biz de bekliyoruz birader. Yarım saattir uğraşıyoruz. Tam yarım saattir gelmiyor bu balık. Oh, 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 felaket asılıyor. Felaket. elli sekiz metre kaldı arkadaşlar. elli yedi metre kaldı. Ve balık yorulmadı yani. Enteresan bir şekilde yorulmadı. Ben anlamadım. elli beş metredeyiz. elli beş metredeyiz. Heyecanlıyım vallahi, çok heyecanlıyım. <laughs>
Bir zıplayıp gösterse kendini.
Evet, şark olabilir, köpek balığı olabilir.
Oyunu izleyeceğim yani.
Doğru söylüyor arkadaşımız. Tabii ki de biz köpek balığı olmasını istemiyoruz. Köpek balıkları yaşasın özgürce. kırk üç metre kaldı. Haydi. Vallahi köpek balığı olmasın, ne olursa olsun. Köpek balığı olmasın, ne olur olmasın. otuz beş metre kaldı. Çok az kaldı. Bayağı yorduk balığı.
Geliyor bak.
otuz dört metre kaldı. Yalnız ben canlı yayını e, kapatmak zorunda kalabilirim. Çünkü neden kalabilirim? Bu e, elektrikli olduğu için e, benim geldikten sonra on metre kala misineye müdahale etmem lazım elle. Ama size balığı göstereceğim, öyle müdahale edeceğim. Aha geliyor. Kuşlar havalandı. Kuşlar havalandı, geliyor.
Evet.
Kuşlar havalandı. Balık çok az kaldı. yirmi üç metre kaldı. Göstereceğim size balığı, merak etmeyin. Düz git abicim. Çok dönme. Düz git. Bırak.
Oo, yere çıkardı.
Oo, yine çıktı. Dur. Biraz ittir, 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 ittir. Heh, tamam, oturdu. yirmi üç metre kaldı. Diğer oltamız da karışmış galiba.
Aynen öyle.
Oltalar birbirine girmiş. Tabii biz sürekli dön... Oo, köpek balığı değil arkadaşlar. Devasa bir orkinos. Devasa bir orkinos. Köpek balığı değil. Gördüm balığı, ayna verdi. Bekleyin orada. Düz git abicim, hiç bozma.
Şimdi hiç acele etme. Hiç acele etme.
Evet.
Böyle devam et. Ben ben alacağım orayı. Sana bunu vereceğim.
Okey.
Bekle, sen hiçbir şey yapma Sakıp şu an.
Lider geldi.
Ye, nihayet getirdik arkadaşlar. dört metre kaldı.
Lider geldi.
dört metre kaldı. Bekleyin. Bekleyin. Şimdi bekleyin. Ben size balığı göstereyim. Telefonu Sakıp'a vereceğim. Balık arkamızda yüzüyor. Bir saniye. Hiç acele etmeyeceğiz. Hiç acele etmeyeceğiz. Sakıp. Şimdi abisi. Bir elinle onu tutup bir elinle canlı yayına devam eder misin?
Tabii.
Şimdi. Bu arada e, şunu geçirmemiz lazım. Onu bir çıkart şu.
Okey.
E, telefonu öyle bırak. Telefonu kapatmadan bırak oraya.
Tamam.
Şimdi bak şu oltayı bir çıkart.
Oltu sende.
Yerinden çıkartıp ipini çöz ilk önce. İpini çöz. İpini çöz. Aynen çöz onu abicim. Tamam çıkart. Getir. Oltayı getir. Burnun içinden geçireceksin. Buradan geçirip oradan alacaksın. Anladın mı? Evet. Şimdi. Şimdi onu bırak. Onu tak oraya.
Tamam.
Tak bir yere oturttur.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi telefonu al. Canlı yayında mıyız ona bir bak.
Canlı yayındayız şu anda.
Canlı yayın devam ediyor mu?
Aynen öyle.
Bir de kapatma. Kapattıktan sonra kaydet butonuna basalım. Kaydetsin bunu.
Okey.
Arkadaşlar balık geliyor. Ayna verdi. Çok iri bir orkinos ama bluefin mi? Albakor mu bilmiyorum. Sakıp bu arkama geçip balığı çekebilirsin. Toriye de benziyor. Toriye de benziyor.
Oo.
Ama bizi çok uğraştırdı. Aşırı derecede uğraştırdı. Geliyor balık. Sakıp sakın kapatma canlı yayını. Arkadaşlarım izlesin.
Açıyoruz şu anda.
Tamam. Arkadaşlar çok güçlü bir albakor. İyi ki köpek balığı değil. Müthiş bir albakor. Kuşlara bindi. Geliyor. Gel çocuğum. Gel tatlım. Bayram hediyemiz geliyor Sakıp.
Geldi mi?
Geliyor, kapatma. Kapatma geliyor. Kapatma geliyor. Bekle. Yes! <laughs>
Bakalım. Ahu! Muhteşem.
Arkadaşlar müthiş bir albakormuş ama çok çok ateşli bir albakor. Kapatma devam etsin. Kapatma devam etsin.
Ah. Kapatma, devam etsin. Bu mudur?
Budur.
Bu mudur? <laughs> Sakıp şu karşıma geç benim için.
Budur.
Eyvah, eyvah, eyvah. Öbür misine galiba pervaneye dolandı ama dolansın, önemli değil.
Yapmayın. Görelim balığı.
Canlı yayında mıyız?
Canlı yayındayız şu anda.
Tutulmuyor balık. Bir saniye. Bir saniye. Dur. Sakin ol. Sakin ol şampiyon.
<laughs> Muhteşem.
Ilgar mutlu. Yes sir.
<laughs> Mutlu muyuz?
<laughs> Çok mutluyuz.
Mutluyuz.
Sakıp da mutlu.
Aynen hepimiz. <laughs>
Herkese selam. Kapat kaydet baba. Kapat kaydet. Kaydet diyecek orada. Ee, videoyu bitir de.